Selamünaleyküm arkadaşlar. İki tane motor aynı kişinin. Bunun ipi kopmuştu. İpini taktım. Ardından gaza basınca ilk basmalarda bu boğulma kasma yapıyormuş. Diğer 60 husqvarna 61 bu da çalışmıyormuş. Bunu şimdi gaz ayarını deneyerek yapacağım. Ardından 61'i yapacağım. Hangi işlemi nasıl yapıyorum iyi izleyiniz. Benim çalıştırma sistemim budur. Bunu mutlaka yaparsanız siz de mutlaka çalıştırabilirsiniz. Bakalım bunu ben de yapabileceğim mi? Orası da şüpheli. İyi seyirler. Motorlar gaz ayarları özel tornavida ister. 3 tane tornavidadan biri uyum sağlar. İşte 3 tane. Şimdi bunu önce arızasına bakalım çalıştırıp da. İlk gaza basınca kasma yapıyorsa eğer motor üzerindeki H vidayı azıcık açın. Yani düzelen azıcık açıp denersiniz. Düzelmezse bir daha açarsınız. Şimdi biraz daha açacağım. Motorun arızası iki zamanlı yağını az koymuşlar. Bu yüzden ayar yaptığım zaman ayar tutmadı. Bir kapak yağ ekledim. Daha yarım depo hatta. Şimdi ayar güzel oldu. Bir daha deneyelim. Evet, şimdi çalışmayan motoru ilk neye bakıyoruz? Bunu sırasıyla yapacağım. İyi izleyiniz. Öncelikle üst kapağı açıp bujiyi kontrol edeceğiz. Buji kuru mu ıslak mı ona bakacağız.
Önceki motorda yağı az koymuş, belki bunda da az koymuş olabilir.
Buzu yeni buzu.
Böylece motorda sıkıntı çıkmış olabilir.
Ha, ipleri çıkardı attı.
Buji kuru görünüyor. Yani motor cikli çektik, yine de motor çalışmadı. Ucu kuru. Bu demek oluyor ki benzin gelmiyor demek oluyor. Benzin hortumunu çıkarabilirseniz çıkarıp havayı kendinize doğru çekersiniz. Hava geliyorsa benzin filtre tıkalı değildir. Gelmiyorsa tıkalıdır. Hava şeyle benzin gelmesi biraz zorlu. Bunun benzin filtresini değiştireceğiz. Benzin filtreden sorun çıkmadı. Bu sefer basit bir çalıştırma işlemi yapalım. Motor muhtemelen yatmıştır. Motor yattı mı ya? Yattı mı bu?
Bilmiyorum ki.
Motoru yatırdın mı?
Yatır, bilmiyorum yattı.
Uyudun mu motor? Ne kadar?
Bilmiyorum ki.
Bir ay var mı?
Ne kadar yattı diyor motor. Kahraman sen biliyorsun.
Yatmamıştır herhalde.
Var mı yani? Odun kesme.
Bir ay var.
Var. Ha tamam dursun. 2 ay yani.
Var var.
Motor yatmışa benziyor. Bu sebeple bir tarafından az bir yağ vereceğim. Starteri çektiğiniz zaman sürtünme sesi, sürtünme yapıyordu. Yani zor çekiliyordu. Bu sefer de biraz da benzin ekleyeceğiz buraya. Yatmış motorda bu işlemi yaparsanız motor kolay çalışacaktır.
Benzini de doldurduk. Bu çalıştırma işleminde tam gaz veriniz. Ardından tam gaz verince bu kapalı olsun. Motor çalıştım, tam gaza verdim. Bu cikliği çekiniz, kapatınız, çekiniz, kapatınız. Karbüratördeki yapışan iğne böylece açmış olacak. Eğer açmazsa karbüratörü sökmemiz gerekecek. Tam gaz veriyor. Cikle kapalı, düğme açık. Uzun süre yatık motorda sahibi boşta çok çektiyse piston tarafında aşınma, sürtünme olur. Yani benzin gelmediği için yağlama da yapmamıştır. Bu sebeple azıcık yağ koyarsınız, çok az bir şey. Buradan da benzin koyarsınız. Tam gaza basıp çalışır. Tam gaza basıp çalışmaya başladım. Cikliği çekiniz, kapatınız. Böylece o yapışıp kalan iğneyi açacaktır.
Ayrıca bu işlemi motor tırpanlarda da yapabilirsiniz. Motorlu tırpanlarda bir sezon çalışıp bayağı da çalışmadığı oluyor. Bu şekilde uygulama yaparsanız kolaylıkla çalıştırabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim. Şimdi motorun zincirlerini de bileceğiz. Zincirler aşağı doğru tuttukları için üst kısımdan incelmiş. Üst kısımdan incelince de üzeri aşağı doğru eğilmiş gördüğünüz gibi. Aşağı doğru eğilince köreliyor, hatta dönme yapıyor. Bir tarafı aşağıya basmışlar, bir tarafı kendilerine çekmişler. Bir tarafta üst kısım çok incelmiş. Motor eğilerken aşağı çökerseler bu şekilde bilemeler kaçınılmaz olur. Sonra da uç kısımları kırılır gördüğünüz gibi. Bunu düzelteceğim.
Televizyonu varmış pahalı.